Herkese hayırlı sabahlar diyorum arkadaşlar. Şimdi kuzuları, gece koyunlarımız burada yatıyor. Küçük kuzucuklarımız annelerinin son emişleri yapıyorlar. Hadi lan emin. Bunlar da bizim ikiz bızdaklar. Çeto. Meto Mafyo. <laughs> Doyurun karnınızı. Bunlar sabah kahvaltısında süt. Öğlen yemeğinde çayır. Akşam yemeğinde de yaprak yiyorlar. <laughs> Kızım ne oldu? Çamur mu oldu üstün? Ha benim garibim. Bakalım kazların civciv çıkmış mı daha? Bir tane daha kazımız var. Onun civcivleri çıkmak üzere. Şurada tavuklarımızın kümesi burada bizim. <clears throat> Bık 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 bık. Horoz bizi kapıda karşılıyor. Evet. Ne yaptın oğlum? Oo, dur lan durun lan durun. Kapışayım derken civciki düşürmüşsünüz. Hırbolar, ayılar. Civciv çıkmış bir tane. Durun oğlum, bizi mi yiyeceksiniz ya? Oğlum çık bir çık. Kazların üstüne gelmiş. Öküz. Arkadaşlar bunun da çıkacak da. Bu sene kazlardan bir adam akıllı verim alamadık. Lan anam donmuş. Ben bunu eve gideyim bir saç kurutma makinesiyle bir ısıtacağım bu garibi. Ne oldu Mislim? Sen akşam mı çıktın? Gece dışarı mı attılar seni? Hı? Konnichiwa. Hay Mislim. Gel tamam gel. Gel. Donmuş garip. Bir tane civciv çıkmış iyi. Kafası titriyor. Tamam dur yavrucuğum. Dur. Koyunları kaldırayım da bir sıçsınlar.
Akşam bakmadı mıydınız civcive? Çıkmış, donmuş bu biraz da. Ne oldu lan?